Devlet destek verdi, Bingöl'de silajlık mısır üretimi dört yılda yaklaşık beş kat arttı. on dört bin tondan seksen bin tona ulaştı.
iki bin on yedi yılında ilimizde toplam mısır üretimimiz on dört bin tonken bu yıl iki bin yirmi bir yılında beklentimiz seksen bin ton civarında olmasıdır.
Kentte kurulan entegre tesisle Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çiftçilere sunduğu yüzde elli hibeli tohum desteği kent genelinde silajlık mısır üretimini de arttırdı.
İlimizde Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından hayvancılık işletmelerinin maliyetlerini en aza indirgemek amacıyla yem bitkileri üretiminin yaygınlaştırılması projesi kapsamında yüzde elli hibeli olarak toplam sekiz bin dekarlık bir mısır üretim alanına e, tohum hibesi dağıtımı gerçekleştirildi.
Tarım ve Orman İl Müdürü Burhan Bahadır destek miktarlarına dair bilgi verdi.
Mısır'da yine Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından mazot gübre desteği dönüme yirmi beş T L e, ve e, yüz T L'de ayrıca üretim alanlarına dönümde destek verilmektedir.